Reis ben atlama. Aşağı atlayacak bir tanesi. Vallahi atladı, yakalayamadım.
Bokumu ye, bokumu.
Burada adamlar olabilir. Dediğim gibi ölmek istemiyorum. Evet, tam tahmin ettiğim gibi.
Kafam almıyor vedanı, unutamadım sevdanı.
Yak kardeşim yak. Yak bir kendine gel ya. Allah Allah. Devlettiğin şeye bak ya.
Arkadaşlar şurada bir setimiz var. Şu soldaki seti ben almak istiyorum. Hazır mısınız? Alıyorum. Hayırlı uğurlu olsun o zaman. Hadi bakalım.
Nerede abi?
Taktik yok işte, böyle söylediğimde gelmişti.
Senin kafanı.
4'ten 7'ye atsın twerk. Size twerk hadi.
Hadi lan.
Hadi.
Atmayacağı için.
Allah
Atsın twerk. Atsın twerk.
Atmayacağı için.
Tamam 5'ten 7'ye atsın gene twerk ya.
Geliyor bak, iki geliyor.
Tertemiz.
Arkadaşlar twerk atacağımı söyledim de ama ne zaman atacağımı söylemedim.
Hay ananın ama.
Raşla alacağım seni.
Of sen var ya oğlum, onun var ya ağzına bir tane çakarsın. Duruşa bak duruşu oğlum, e-sporcu duruşu var bu çocukta. Ben ananı s**tim.
606 tane malzeme, 606 tane de premium var.
Premium.
Premium var. Evet, premium.
Yeter ulan ibine.
Hayır, bunu YouTube'a videosuna getirelim. Böyle senin premium, benim premium dediğim yerleri sürekli keselim ve bir saat boyunca premium diyoruz.
Premium.
Premium var.
Premium.
Evet, premium.
Premium.
Premium var.
Premium.
Evet, premium.
Premium.
Premium var.
Premium.
Evet, premium.
Anasının.
Abicim günün sözünü söyler misin?
Altımda Tesla, sen ne diyorsun Kesla? Bunu yorumlarda görmüştüm arkadaşlar.
Bak bak yapayım mı gene o TikTok hareketini? İyi izle iyi izle. TikTok hareketi gene o introya gider. Bak yeni gelmedik kardeşim, geri geldik. Oynat.
Pembe bir mezarlık gördüm rüyamda.
Ne alakası var lan?
Tara tara tara. Canları az bunlar. Bir kişi kaldı ondan.
Bir canı var. Ya atlayıp mı öldü ya?
Evet.
Abi iki tane headshot.
Yok, güvenliği koruyun hemen.
Götünü dönsene. Bak.
Cio aç da kamerayı, sen götünü dön. Niye ben niye götümü dönüyorum?
Ben niye götümü dönüyorum abi?
Ben niye götümü dönüyorum abi? Pembe bir mezarlık gördüm rüyamda.
Aşık cesetler şekerden tabutta.
Gezinirken ciğerim doldu bir anda.
Bu kim kanka? Oğlum adam popülerlik kasmış lan. 2 milyona ulaşmış.
Yani dedim ki bu tavuk atana tavuk atarım dedim. Tavuk atana tavuk atarım dedim.
Vallahi kanka,
Lan oğlum Fury. Lan Vural oğlum bu TikToker Vural Abi hoş geldin.
Kim kanka?
Fury, TikToker, Vural.
Vural amına koyayım, TikToker Tamam mı?
Söylediği hiçbir şey doğru değil. Sadece adım doğru.
Adam küfretme
Ben gidiyorum.
10 tane şey söylüyor. 9'u yalan, biri de şüphe.
Bak aşağı atlamayın. Aşağı atlamayın. Siz de atlarım.
Allah Allah.
Bir dakika.
20 gidiyorum.
Gel gel.
Bekle senin
Farkında değilsin değil mi buraya geleceğimi?
Gene mi geldin?
Bekle. Ne oldu lan? Ne oldu?
Ne olmuş? Anayı olmuş.
Bu bendeki aşk değil. Cana cana söyle bana nereye gider?
Nasıl bir ölüm?
Bu bendeki aşk değil. Cana cana söyle bana nereye? Hak ettim onu beyler, ben gidiyorum.
Abi yapma abi.
<laughs>
Sırayla sırayla.
Doh diyor. Bana sesleniyor. Bacın evde mi ki falan diyorum. Ne bileyim ke diyor. Ya da bile ya. Aa, buradaymış da bile ya diyor. Woo, kelmiş brother falan yapıyor ve kaçıyor. Çok komik değildi bu arada.
Ananı satayım, yanlış yerdeyim.
Aa, Vural'ın amına koydum. Yat lan aşağı göt.
Sesim de açık değil ki şuna bir tane
ben vurdum.
Kaç yaşındasın sen?
Kaç adam vuruldu Erencel'de, bir seni bulamadım Ronik. Ulan Ronik gel artık be.
Arkadaşlar şimdi rakibe havalı bir giriş nasıl yapılır? Nasıl etkili gireriz?
Bu kötü örnek, bu şekil değil.
İlk başta Royal Pass'e giriyorum. Direkt Royal Pass'ini yükseltiyorum abi. Tamam mı? 360 şuradan aldım. 300 UC'ye Royal Pass'ini yükselttim. Yani Elite Royal Pass yaptık.
Burada burada oğlum. Bana ulti atıyor. Beni öldürmeye çalışıyor. Fake atıyorum, fake atıyorum, sıkıntı yok. Ananı satayım. Korkuyorum vallahi vuracak.
Ben bunun derdine dayanamam, ben ölürüm yaşamam.
Oha.
O yok etti değil mi seni? Sana dedim ben.
Adam öldü.
Vallahi elimde kit yok biliyor musun şu anda, ama senin için yukarı gidip arayalım istersen.
Çocuğum, senin kitin var mı?
Bekle. Bekle burada bekle.
Tamam. Kardeşim galiba o pro.
Alfalığını gösteriyor.
Herkesi temizleyip buraya geri dönecek bence.
Önder kaç.
Bak abi.
O gelen ki. <laughs> Kardeşim merhaba.
Lan bir dakika, o Yeğiso mu? Bir dakika.
Yok anasını al, Enes Batur mu?
50.000 UC kalıncaya kadar hiç konuşmadan basacağım. Bak hiç konuşma ama. Tamam mı? Konuşmuyorum. Konuşalım. Aha!
Abi.
Ama dedik o 50 bin UC'ye kadar basacağız dedik şimdi. Basacağız mı şimdi?
Basman lazım artık, bir kere söyledin abi.
Ne demek lan, öyle bir şey yok, kesersin orasını. 50 bin UC kalıncaya kadar hiç konuşmadan basacağım.
YouTube hazır mı kardeşim bu şeye? Ha? Artık hazırsa YouTube buna, ben de hazırım kardeşim. İmsi beni bak, beni bir sal İmsi.
Allah senin belanı.
Hazırsak YouTube değişim zamanı. Bekle, gülersen belanı. Ne yapıyordun? Gülme gülme.
Söyle Fatih.
Belki uyanırız bir sahilde dur. Neyse diğer odama geçiyorum.
Babam uyuyor, ben bu kadar ses yaparsam beni
<laughs>
Harbi sert yani.
Sert. Dayı seni sert sert pompalayacağım.
Kıyametler kopuyor zavallı yüreğimde. Bir ara bir.
5 minutes later.
Sana sevdanın yolları, bana kurşunlar. Hiç mi özlemedin, hiç mi hakkım yok? Bir ara bir sor Allah aşkına.
Üç evetle uğurluyoruz.
Ses <clears throat> S A A Z A. Ses deneme deneme. Ses.
Ya s*** böyle işi ya.